Merhaba arkadaşlar. Bugün Hot Wheels ilgili bir tane oyun yapmak istedim. Abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burada her böyle araçlar var. Şimdi ben ilk bu ve bunu geçeceğim. Ne çıkacak? Ve pat! Patlayan kafa. Yani şu an bu ikinci sırada. Şu an birinci sırada ama videonun sonunda belki bu en yükseğe çık düşü en aşağı düşebilir. Haydi şimdi devam edelim. Affedersiniz. Şunu yapayım, tamam. Şimdi yapayım. Aa, biraz hızlı vurdum. Bu biraz olmadı ama buna ben kaç hızlı söyleyeyim mi? En öne, çünkü en yükseğe zıpladığı için. Önemli olan hız burada. Evet baba, taş koydum. Evet, taş koydum da. Şimdi böyle bir master truck'ımız var. İnşallah gider. Ya. Biraz küçük bastım. Şimdi şöyle basayım normal. Aa, şimdi de giremedi. Ve buna like geldi. Like tuşuna basın yani. Şimdi burada like yazıyor ya. Ve şu an birinci sıraya çıktı. Haydi. Like'dan ne çıktı? Hop. Yine like çıktı. Bir tane daha. Hmm. Kaka çıktı. Yani en sonuncusu. Ve sonuncu arabamız tuvalet temizleyici. <laughs> Tuvalet. Affedersiniz. Şimdi hayır. Yine bu kaka. Yani ben bunu en, en Şimdi şimdi bakıyorum. Bu kırk sekiz, elli, kırk beş, otuz dört, on. Bu ise beş. Hayır. Abone ve like atmayı unutmayın. Sonraki e, video hakkı, hakkım top. Yani basketbol topu. Eğer bunu almak istiyorsanız hızlıca koç. Ne, e, ben diyor alca, nerede aldığımı hatırlamıyorum ama koç. Ben e, bir tane oyuncağımı oradan almıştım şu. Şunlardan ama hızlıca koç kaşı gidin. Abone olmayı unutmayın ve bunu Hot Wheels etkinliğinden aldım. Görüşürüz.